Feride, hava, hava çok soğuk. Biz niye geldik aşkım buraya?
Hayatında köklü değişiklikler yapmak için Toprakçığım. Çıkar bakalım telefonunu.
Sebep?
Çıkar çıkar. Hı. At şimdi denize. At! Aa, bir dakika dur, sadece o da değil. Tabletini de atacağız. Ver bakalım. Ver hayatım.
Feride.
Ver şunu. Bırak dedim sana!
Feride düşeceğiz.
Bırak dedim sana!
Aşkım ben dünyanın parasını verdim, bunları attırmam.
Ya sen bağımlı oldun bunlara, farkında mısın? Elinden tablet telefon düşmüyor senin ya. Bırak dedim, atacağız.
Feride, Feride dur, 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 dur.
Ya iki kelam edemiyoruz artık seninle.
Tamam, tamam, tamam aşkım.
Ver dedim.
Bazen abartıyorum, bazen abartıyorum doğru. Ama azaltacağım. Azaltacağım bak. Haftanın iki günü hiç kullanmayacağım.
Dört.
Dur, dur.
Dört.
Fazla, dur fazla.
Bırak atıyoruz. Hadi.
Feride, Feride, hayır, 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 tamam, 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 tamam.
Aa!
Üç, üç, üç,
Üç.
üç,
Üç. Üç tamam üç.
üç.
Tamam oldu, anlaştık.
Anlaştık.
Ver. Ver dedim sana, bugün birinci gün. Başladık. Evet. Startı verdik. Ay çok şükür. Ay. Madem buraya kadar geldik, manzaranın tadını çıkaralım bari sevgilim. Kay hadi kay. Kay kay kay. Seni çok seviyorum Toprak.
Ben de aşkım.